Tılsımlı Taşlardan herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu haftada yeni bir taşla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Fakat kanala abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basarak abone olmayı, like butonuna basarak da beğeni bırakmayı unutmayın. Kanalımız sizin desteğinizle gün geçtikçe büyüyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bu haftaki doğal taşımız epidot taşı. Epidot taşı ya da epidot minerali prizmatik uzun eksene paralel çizikli kristal yapıdadır. İğnemsi kristal topluluğu halinde ancak gittikçe genişleyerek artan bir yapıdadır. Bu mineralin ana renk olarak yeşil siyah rengi de ile bilinir. Ancak sarımsı yeşil, kahverengimsi yeşil ya da sadece siyahtan da ulaşabilir. Sertlik derecesi 6-7 arasındadır. Sert bir taştır ancak ince yapılı olduğu için kırılgandır. Epidot yapı itibariyle geniş bir alanda yayılmıştır ve birçok taşın bünyesinde bulunabilmektedir. Minik parçalar halinde pehinnet taşının bünyesine girebilir. Bununla birlikte unakit taşı da aslında biraz epidot barındırır. Bünyesindeki unakit taşında bulunan yeşil kısımlar ise bu mineraller sayesindedir. Doğada birçok renkte bulunan bir doğal taştır. Epidot minerali dünyanın birçok ülkesinde çıkarılan bir mineraldir. Başlıca çıkarıldığı ülkeler Mısır, Alaska, İsveç ve Japonya'dır. Epidot taşı vücut sağlığımız açısından da çok fayda sağlayabilen özelliklere sahiptir. Özellikle epidot taşı fiziksel ve duygusal olarak kişiye enerji verir. Bu anlamda mükemmel bir taştır. Topraklama taşıdır. Vücuttaki fazla elektriği boşaltır. Tüm çakralarda etkilidir. Tüm burçların rahatlıkla kullanabileceği bir taştır. Kalp sağlığı için faydalıdır. Zihin açıcıdır. Anlama yeteneği arttırır. Aurayı temizler. Depresyona karşı etkili olan yegane taşlardan birisidir. Kişideki öfke, kıskançlık, hırs gibi kötü duyguları azaltır. Beyni dinlendirir, düşünme gücünü arttırır. Hafızayı kuvvetlendirir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Karaciğer için çok faydalıdır. Epidot taşı aynı zamanda kanserde destekleyicidir. Epidot taşı iskelet ve kemik sistemini güçlendirir. Tümörel kistleri miyomlarda çok fayda sağlayabilen doğal bir taştır. Kanalımıza abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Yeni konularda görüşmek üzere. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.